Tabii güçle birlikte bu oyunu oynayacağız. Lumber Tycoon'un kopyası gibi bir şey bildin. E, Lumber bir, bir Lumber Tycoon'la bir tane oyun vardı, adı neydi şimdi unuttum. Onun birleşimi oyunda e, balta, kazma falan var. Bunu oynayacağız. Araç bu araç değil, pembe olarak geliyor herkese. Olmazsa ben tabii pembe yapmazdım. Bu arada oyunda araba çıkarması beleş. E, para kasmayı göstereceğim. Buradan gidip buradan döneceğiniz. Bu arada etrafta maden gibi gözüken yerler, onlar işte en orada artık satılıyor o madenler. Ee, bir kazma mı alsak acaba? Neyse. Para, paramız olsun, ondan sonra kazma alırız. Bu arada bu aracı ben bin lira gibi bir maliyete aldım. Buradan dur, yanlış yoldan mı geldim ben? He, yanlış yol, evet. Yanlış yoldan giydim. Buradan dönmeyecektik aslında. Bir bakayım, belki buradan mı gidiliyordu, hatırlamıyorum pek de. Buradan gidilmiyordu. Buradan yine aynı şeye gidiliyor. Ondan dolayı. E, bu arada oyunda şu etraftaki bu ağaçları çevir ya şey hani elinizdeki testereyle düzleştiriyorsunuz ya, Lumber Tycoon'da o şöyle şeyle yapılıyordu. Bir dakika, bu taraf mı? E, makineyle yapılıyor ama bu, bu oyunda makineyle değil. Para vermiyoruz. Balta falan da bedava geliyor. Şu ışık mı bu? Yok ya, bu da ışık. Bu yol bakın. E, göstereyim ben bir başlangıç şeyi neredeydi, orayı bulayım. Burada mı? He, doğru, tamam. Bir buradan gideceğim. Bakın bak bak. Bakın. Burada market. Buradan dönüp bu yukarı çıkacaksınız. Allah çarpacaktık aşkına. Yukarı çıkacaktınız. Yok, yanlış yol. Yok, doğru doğru. Buradan gideceksiniz. Ya yanlış yoldan mı gidiyorum işte, hatırlamıyorum. Nerede gidildiğini hatırlamıyorum be. Evet, yanlış olmuş. Oğlum nereden gidiliyordu? Bir dakika, benim bir bakmam lazım. Bu yan taraf değil, anlaşıldı o. Bizim şöyle bir yerden dönüyorduk ya. Yukarıdan gidiliyordu, yukarıdan. Dur, yanlış yoldan gitmişim diye ben. Bak marketi gördünüz ya, buradan düz gideceksiniz. Bu yokuş yukarı çıkan yer var ya, buradan çıkacaksınız. Bu sefer hatırladım. Buradan çıkacaksınız, döneceksiniz bu dönüş yolundan. Şuradan gideceksiniz işte. Yok, düzdü düz, pardon düz. Düz gideceksiniz pardon. Buradan gidince çünkü açılan kap köprü değil buradan. Bu kaçıncı köprü bilmiyorum. Ee, tamam kapalı. Burada bedavaya bu arada köprüyü açıyorsunuz.
Oyunda bu arada para kasması biraz zor. Lumber Tycoon'daki gibi gelişmiş değilim bu oyunda. Evet. Tabii orada bir tane mor şey, bu oyunda çöle gideceğiz tabii şimdi. Çölü bilenler bilir bu oyunda oynayanlar. Etrafta maden gibi yerler oluyor ya. Hani bir tane ilk başta giderken bir dönüş yolu vardı. İşte bakın buraya geldiniz ya, bu ağaçlardan hiç kırmadım bu arada. Öğretici videoları izledim bu ağaç bir tane adamın e, Türkçe. Bunlar iyi para vermiyormuş ya. Güzel para, çok iyi güzel para vermiyormuş. Bu taraftan da hiç gitmedim ben bu yoldan ama gidilmiyor. Bu yerden gidiliyor diye biliyorum. Buradan döneceğiz. Buradan. Yok, buradan mı? Yok, buradan. Buradan yukarı çıkıp oradan bir yere gideceğiz. Bakın buraya. Çöle gideceğiz. Buradan kaktüs. Kaktüs yakayacağız. Ya mor kaktüsü buyarsam pem, pembe mi mor mor kaktüsü. Onu kırın. Kırın yani o daha fazla para veriyor. Ben öyle biliyorum yani. Bu arada bu oyunu ben ee, bir kaçıncı oyun? İlk defa mı giriyorum ya? Yok. İkinci, evet. İkinci girişim ona göre. Bu ağaçları da kırarız bir videoda. Ben aynı ağaç mı aynı ağaç. Ee, burada şimdi eskidenkinden değişti oyun. Belki bu ağaç kaldırılmış olabilir yani. O kadar eski değilim bu oyunda. Dün başlamışım. Yok, dünden. Ya tatilde başladım. Bu arada böyle basıp bırakınca böyle oluyor. Otomatik giyiyor. Bu arada ben bu baltayı alın yani ilk, ilk, ilk seviyeli balta değil, bir ondan sonraki seviye. Tabi markette ilk seviye olan. Tabi iki bin yirmi üçteyseniz. Videonun bir tarihine bakın, ben ya oyuna güncelleme gelmiş, ben videoda baktım. Aslında o satış yerleri uyalaymış hatta. Bunu şimdi çevireceğiz. Evet. Bunun düz olması lazım şu yandaki şeyin. Hızlıca oldu. Bunu da alıp bayaca koyup satacağız sonra gidip hemen. İlk Bob. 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 Ee, bu arada bu oyunda en güçlü, oyunun en güçlü baltasını bilenler var mı? Ben bu oyunu hiç iyi bilmiyorum yani. Lumber Tycoon gibi bilmiyorum. Lumber Tycoon'da benim bir tane baltayı biliyorum. Bir balta vardı, onu ben böyle shuttle alındığını yapıldığını sanıyordum. Hayır, oyunda en güçlü baltasıymış bayağı şan. Tane üç. Lan! Lan düştü. Dur, yanlış tuşa bastım.
Hemen alttan kırmaya devam. Tamam, kıyıldı mı? Tamam. Ben bunu iyice de bir kıyıp geleyim. Arkadaşlar hallettim. İlk şunu bir tutalım. Koyalım ayaca. Bu arada ayaç küçük yani, büyük bir ayaç değil. Gördüğünüz gibi. Şu an çok sıkıştım. Ee, videoda bunları yetiştirmek için şu an tutuyorum tuvaletimi. Giysem kesinlikle ya banlanacağım ya A P K nedeniyle ban. A P K kalıyor nedeni şeyiyle banlanacağım. Çünkü bir yirmi beş dakika mı öyle bir şey kalınca A P K, o zaman A P K sayılıp banlanıyorsunuz. Hareket etmeyince. E, zıplama bakını yapmayı başarıyorsam o zaman ya durabileyim. Hemen şunu da koyalım ayaca. İnşallah düşmez bunlar. İnşallah düşmez. Neyse. Düşecek gibiler ama neyse, en azından doğru. Durar mı bunlar? Bakayım. Düşmüyorlar lan. Ana bunlar niye düşmüyor? O zaman diğerlerini de alırız. Hemen şunları alalım. Bir dakika al. Ben bunları da mı koysam şimdi, videoyu duydum. Ee, bu arada hangi tip videolar çekmem istediğiniz yorumlara yazın. Çünkü ben yani e, yorumlara bakayım ben. Onu söyleyeyim. Ama yani bunları söylediğim videolara yapın. Yani mesela yorum yapın dediğim videolara. Çünkü ben diğer türlü belki bakmayabileyim. Bu arada işte ya izleyin videoları. Fark ediyorum artık eskidenki gibi videolar izlenmiyor. Ya eskiden bir bir günde on falan izlenirdi ama şimdi on biraz zor izleniyor. Nedenini yazın yorumlara yani videolardan sıkıldınız mı kanaldan, yoksa ya tamam onlar onu ben şey yapamam ama ya kanaldan sıkıldıysanız ya artık eğlenceli videolar çekmiyorsam söyleyin, ona göre çekeyim. Ay çok sıkıştım, hemen şu videoyu, videoyu şu an bitirmek için hızlıca gidiyorum. Bunlar sattıktan sonra videoyu bitireceğim. Bunun part bir olacak. Part ikisini çekeceğim. Tabii öğretme videosu çekemeyeceğim bu oyunda. Çünkü bu oyunda öyle çok iyi bilmiyorum. Yeniyim bile. Zaten rehber, öğretici rehber bir videosu varmış. Öyle bir video. Ondan öğrendim.
Tabi satış yeri değişmiş herhalde. Bu arada arkadaşlar şöyle bir ya oyunda güncelleme geldi gelmiş bayağı. Çünkü videoda baktığımda buya bir dakika. Aha gemi. Bir dakika, buraya ne işe hemen bakacağım. Bu neymiş? Gemi var lan burada. Ne haber? Ohay. Neymiş lan bu? Ne dinamit var burada. He dinamit. He anladım. Hani o bir yer vardı ya, gelişte bir yer vardı. Hani bir yer bulmuştuk. Yani şuradan giymiştim ben. Bir yer çıkmıştı. Hani çukur gibi. O yani şunda ben gitmiştim. Orada bir patlatmalık yer vardı. Oraya herhalde. Neyse şu düştü ama neyse bir tane düştü. Oraya bu dinamitleri alıp orada patlatacağız ve öyle daha iyi veya bir ağaç yerine gideceğiz herhalde. Ama buradaki ağaçların adlarını hiç bilmiyorum he. Lumber Tycoon'da bir sürü ağacın ismini biliyorum mesela. Ben şöyle oyunlarda iyiyim yani. Yapıda ya böyle belli olan oyunlarda, yani oynanması belli olan oyunlarda iyiyim. Ee, neredeydi gidiş yolu? Çünkü çok şaşırdım. Video şimdi heh, tamam buldum. Sonunda ya. Bir dakika, ben geldim yere geri giymişim. Bir dakika. Buradan değil, buradan gideceğiz. Bir dakika ya, nereden gidecek? Buradan aşağı inelim bakalım. Bu arada bundan sonra oyunu direkt bırak bitireceğim. Ee, mekanıma gidip belki odunları bırakayım. Bırakınca duyuyorum odunlar çevirdiğim şarkı, onu da pek bilmiyorum. Ya bak hep burayı buluyorum. Başka hiçbir yeri bulamadım. Nerede bu gidiş yolu? Neyse görüşürüz.